Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kültür Yayınları'nın on ikinci sınıflara yapmış olduğu başarı değerlendirme sınavının ikinci denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. otuz birinci soru. A B C üçgeni içerisinde iki tane ikizkenar üçgen görüyorsunuz. Tepe açısı yetmiş veriliyor, X açısı isteniyor. İkizkenarda arkadaşlar ilk yapacağımız iş taban açılara bir isim vermek. Alfa, alfa, şunlara da beta beta diyorum. Eğer alfa beta'yı bulursam x'i bulurum. Şu açı yüz seksen eksi iki alfadır. Üçgen iç açıları toplamından. Şu açı da yüz seksen eksi iki beta'dır. Şimdi B ile C açısının toplamı, B açısı ile C açısının toplamı tepe açısı yetmiş olduğu için yüz ondur. O zaman onları toplayalım. yüz seksen, yüz seksen, üç yüz altmış. Eksi iki alfa, eksi iki beta yüz on olması lazım. Eksi iki alfa ile eksi iki beta'yı karşıya atarsam iki alfa iki beta olur. yüz onu da karşıya atarsam iki yüz elli olur. Komple ikiye bölersem alfa artı beta yüz yirmi beş olur. Yani şu iki açının toplamı yüz yirmi beşi. yüz seksenden çıkarırsam x'i bulurum. yüz seksenden yüz yirmi beşi çıkarırsam elli beş olarak da x'i bulmuş olurum. otuz ikinci soru. Aşağıdaki şekilde bir pusula veriliyor. Doğu, batı, güney, kuzey e, noktasından hareket edip pusulaya göre kuzeye. Şimdi Ümidi şuraya koyalım. A noktasına. Nereye doğru hareket ediyor? Kuzeye doğru. Kuzeye doğru hareket etsin. Doğrusal olarak bir miktar yürüdükten sonra B noktasına varıyormuş. B noktasına. Daha sonra yönünü saat yönünde, yani soldan sağa doğru çevirip alfa derece dönüyormuş. Şöyle şu döndüğü açı alfa. Değil mi? Bu tarafa doğru döndü. Ve C noktasına geldi. Oradan da yine saat yönünde alfa artı yirmi dönüp doğuya doğru, yani şu istikamete doğru gidecek.
Ne kadar döndü? İstikameti şöyleydi. Dönüş açısı da burasıdır. Alfa artı yirmi. Alfa kaçtır? Şimdi e, kuzey ile doğu şurası diktir. Şunu uzatsam, şurayı da bu doğu istikametten giden yolu da bu tarafa uzatsam burası doksandır. Şu açıda alfa artı yirmidir. Orada bir dik üçgen oluştu. Alfa artı alfa artı yirmi eşittir doksan. iki alfa yetmiş, alfa otuz beş. Amcalarını istiyor? Alfa istiyor. Cevap da Edirne şıkkı. otuz üçüncü soru. Bu da bir e, katlamalı açı sorusu. Ö S Y M'nin üzerine son zamanlarda çok durduğu bir e, konu. Şimdi mavi katlanmış. Nokta noktalı da oradan katlanmış. Katlamada hep neye dikkat ediyoruz Zeynep? Hangi açı hangi açının üzerine geliyor? Hangi kenar hangi kenarın üzerine geliyor? Şimdi A B kenarı nereye gitti? A E'nin üstüne geldi. B D kenarı nereye gitti? D E'nin üstüne geldi. Açılara bakalım. Bu X nereye taşınacak? Buraya taşınacak. Peki şu kırmızı noktalı açı nereye gidiyor? Tabii ki yan tarafı, bakın açıortay. Kat izi açıortay. Peki o seksen dört nereden geldi? Şuradan geldi. seksen dört, seksen dört, e, doksana kaç var? altı. O zaman şuraya ne kalır? on iki. Ve neydi e, beş yıldızlı kuralımız? iki iç, bir dış. on iki ile otuz dördün toplamı kırk altı olarak bulunmuş olur. Aşağıda renkli iki tane eş ikizkenar üçgen var arkadaşlar. Eş olduğunu söylüyor. Bize e, ne düşer? Her zaman yaptığımız şey nedir? Devamlı söylediğim. İkiz kenarları işaretlemek. Şununla şu, şununla da şu eşit. Dolayısıyla tepe açıları şurasıyla şurası, taban açıları şurasıyla şurası, mavinin, kırmızının da taban açıları aynı olacak. Bu işaretleri koyduktan sonra A E B üçgeni, A E B üçgeni ikizkenar çıkmadı mı arkadaşlar? Yeni bir ikizkenar. Onun da taban açıları E açısı x ise o zaman A açısı da x olacak.
yirmi biri çıkarırsam kırmızının tepe açısını bulmuş oluyorum. Yine beş yıldızı görüyor musunuz? yirmi bir ile x'i toplasam şu açıyı vermez mi? iki iç, bir dış. X artı yirmi bir. Kırmızının iç açıları toplamına bakayım. Eksi yirmi bir var, artı iki tane yirmi bir var, üç tane de x var. Yani üç x artı yirmi bir. Şunların bir tanesi gider. Eşittir yüz seksen. üç x eşittir yüz elli dokuz. X eşittir elli üç. üç kere üç dokuz, on beş, yüz elli dokuz. otuz beşinci soru. Yukarıdaki şekilde A B C bir eşkenar üçgen. Hemen neyi e, döşememiz lazım? altmışları. altmış, altmış, otuz, otuz. İçeride bir ikizkenar var. Hemen şu açıyı yakalarım. Değil mi İbrahim? otuz ile kırkın toplamı yetmiş. O zaman buraya ne kalır? yüz on. Ters açıdan burası da yüz on. Şuralara ne kalır? otuz beş, otuz beş. Şurası doksan ise sağ tarafta doksandır. O zaman x eşittir elli beş. otuz altı dünyanın en kolay sorusu. Doğruda açılar. Hemen ne yapacağız arkadaşlar? Bir U açısı gördünüz. Paralel çünkü. yüz kırk beş ise hemen şu arka açıyı bulabiliriz. Kaç yapar? otuz beş. Bunu Z'den dolayı bakın şu Z şu aşağı indiririm. Açıortay olduğu için bu da otuz beş. otuz beş, otuz beş daha yetmiş. Kaç kaldı? yüz on. otuz yedi klasik her kitapta olan bir doğruda açı sorusu. İki paralel var. A B ile D E. Ben de diyorum ki tam C noktasından yeni bir paralel çeksem. Hem şurada bir U oluşturdum. Aynı zamanda orada Z de var. Hem de D E C de bir U açı oluşturdu. Şimdi şöyle düşünebilirim. Şurası X ise Z'den dolayı şurası da X'tir. Z açıdan. otuzu çıkarırsam X eksi otuz alt taraftaki açıya kalır. Bu da U açı olduğu için iki x ile X eksi otuzu toplasam yüz seksen yapmalı. Yani üç x eşittir. otuzu karşıya attım, artı otuz, iki yüz on, üçe böldüm, yetmiş olarak bulunur.
otuz sekiz. Yukarıdaki şekilde A B C üçgen içerisinde iki tane noktalı açı var. elli ve altmış var. B A C açısı isteniyor. Şimdi buna x desem bu da x'tir. Yandaki açıya da y diyeyim. Ben şimdi kimi arıyorum? B A C açısı, yani x artı y'yi arıyorum. Şimdi e, elliyi nasıl kullanayım? Yine beş yıldızlı kural. Çok çok önemli. X ile elliyi toplasam x artı elli. Şimdi şu üçgenin iç açıları toplamından altmış var, x artı elli var, y var. Yani x artı y artı altmış artı elli yüz seksen. X artı y altmış, yüz on karşıya attık yetmiş. Biz de zaten x artı y'yi arıyormuşuz. otuz dokuz zikzaklı bir soru. İki paralel arasında zikzak şeklindeki soruları nasıl çözüyoruz? Sola bakan açılar sağa bakan açılar eşittir. Şimdi yüz elli beşin arkasında kim var? Şu yüz yirmi beşin elli beş. elli beş sola bakıyor. Şey sağa bakıyor. otuz beş sola bakıyor. yüz otuz beş. yüz kırk sağa bakıyor. Aşağıdaki soldaki şu y lazım bana. Oraya yüz seksen eksi x de diyebiliriz. Şimdi yüz seksen eksi x ile yüz otuz beşin toplamı yüz seksen eksi x ile yüz otuz beşin toplamı eşittir. Sağa bakanlar elli beş artı yüz kırk. Eksi x'i karşıya atıyorum. yüz seksen artı yüz otuz beş eşittir x artı yüz doksan beş. O yüz doksan beşi de karşıya atarsam eksi on beş, yüz otuz beş eksi on beş tane yapar? yüz yirmi x'i bulmuş olduk. kırkıncı son sorumuzda üçgende açı. Hem bumerang var orada hem de açıortay. Şimdi arkadaşlar bumerangtan dolayı A, B, C açısı X'e eşit değil mi? Yani otuz artı altmış artı D açısı kim eşittir? yüz kırka eşittir. Buradan D açısı doksan, karşıya attım. yüz kırktan çıkardım elli. Açıortay olduğu için yirmi beş yirmi beş. Şu bumerangı kullanıp tekrar bulabiliriz ama pratik öğrenci ne yapar? Hele beni iyi dinleyen öğrenci, beş yıldızı kuralı da bilen arkadaş, altmış ile yirmi beşi toplasak iki iç bir dıştan dolayı buraya ne gelir? seksen beş. Evet arkadaşlar, bir B D S'nin sonuna geldik. Diğer B D S'lerde ve T Y T A Y T denemelerinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.